Bir dakikada uyanırız. Salak salak etrafımıza bakınırız. Gördüğümüz her yere Kamil gibi zıplarız. Kendimizi malikanede buluruz. Malikanede bizi bir hatun karşılar. Masada çocuklar akşam yemeğine bizi davet eder. Korkarız, kaçırırız. Tam odaya girdik derken kafasını üç yüz altmış derece döndüren veletlerle karşılaşırız. Has. Takılırız. Arada canımız sıkılır, hatunlara bakarız. Geri döneriz. Bize verilen elmayı elimize alırız. Tam elimize aldık derken tipsiz bir Kamil tarafından şiddete maruz kalırız. Her Outlast oyunda olduğu gibi yine tacize uğrarız. Çok da şey etmeyiz. Yolumuza devam ederiz. Etrafta sap sap dolaşıp sahnede dans eden bir çift görüp onlara mal gibi bakarız. Tam saplıktan dert yanarken bir anda karşımıza Mother Gooseberry'i görürüz. Kendisi çok acıkmıştır. Akşam yemeği için bir adam alır, kıyma makinesine atıp tam o anda bize bakar ve altımıza sıçarız. Kendimizi bir anda bilek güreşi oynarken buluruz. Tuşlara anırta anırta basarız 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 basarız, sonra da bir anda rakibimizi yana yatırırız. Otururuz, kalkarız, polis istasyonuna geliriz. İçeri gireriz, memur beyle karşılaşırız. Öldürdüğü adama fatality çeker ve takımlarını tutup oradan uzaklaşır. Of. Canımız sıkılır. Arada puzzle çözüp intihar eşine gelen adamı taşırız. Kaçarız, zıplarız, cesedin içine elimizi sokup anahtarları bulup ona Raiden gücünde elektrik verirken memur bey takımlarıyla bizi görüp ondan kaçmaya başlarız. Sürekli git gel yapıp elektrik verip en sona koşarız ve oyunu bu şekilde bitiririz. Oh.